Kendinden sallanır beşiğimizin kurulumuna başlıyoruz şimdi. Öncelikle gelen paketi açalım. Paketi bu şekilde açtıktan sonra e, görmüş olduğunuz gibi dört tane teker, dört tane takoz, vidalar var.
Adam toprağım Şimdi kova su
Bu vidaları beşiğin kurulumunda şu vidaları e, tekerlerin bağlantısında, bunları da takozların bağlantısında kullanacağız.
o da çekerim. Eğer bahçeye sokacaksan buraya sokma.
Şimdi kuruluma geçelim. Şu şekilde korkulukları ilk başta buraya bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane vidası var. Her korkuluğun. Korkulukların başlıklarda ve burada delikleri var. Deliği deliğe denk getirdiğiniz zaman patlama olmaz. Ona dikkat edin. Çıtaları önce şu şekilde yerine oturtuyoruz. Daha sonra üst korkuluğunu takacağız. Burası biraz zorlayabilir.
Bu şekilde bağladıktan sonra diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz.
Tamam.
Beşiği bu şekilde tamamladıktan sonra e, takozlarını bağlayacağız. Takozları çift kademeli olarak aşağıya yukarıya bağlayabilirsiniz. Çocuğunuzu nerede yatırmak istiyorsanız. Şu şekilde yerine çaktıktan sonra ortasından birer tane vida atıyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafa da. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi tekerlerin bağlantısını göstereceğim.
Tekerler şu şekilde bir demir bir plastik olarak geliyor. Bunu içine oturtturuyorsunuz bunu. Tık sesini duyduktan sonra bir tane somun, bir tane vida. Şu şekilde dördünün bağlantısını da yapıyorsunuz. İsterseniz böyle kaldırıp kullanabilirsiniz. İsterseniz dördünü bağlayıp tekerin üstüne bindirebilirsiniz. Şu şekilde.